Gratis'ten iki tane ürün aldım. Birlikte deneyeceğiz. Şimdi öncelikle Flormar'ın şu Volume Up maskarası. Yani sırf Hande Erçel reklamını yaptı diye aldım. Gerçekten merak ediyorum. Biliyorsunuz Hande Erçel'in kirpikleri meşhur yani. Uzun, hacimli. O yüzden hani acaba aynı etkiyi verecek mi? Bir de şu lipstickler. Yani gerçekten bunlardan çok memnunum. Zaten bir tane bende vardı. Şöyle hani gördüğünüz gibi hepsini kullandım yani bitti. Ve çok seviyorum yani dudaklarımı çok güzel nemlendiriyor. Bu Baby Girl diye geçiyordu. Bunun numarası da sıfır on beş. Ofiste çalışan kız gerçekten bunu çok övdü. Rengi de bu arada gerçekten güzel görünüyor. Yani bilmiyorum görebiliyor musunuz? Neyse hemen sürelim. Oo. Güzel. Böyle kırmızı gibi, bordo gibi. Beğendim. Zaten kirpiklerimde maskara var. O yüzden çok da hani gösteremeyeceğim performansını. Ama yine de şöyle aplikatörünü size göstereyim. Birazcık şöyle zaten var olan maskaranın üstüne sürelim. Şöyle. Evet, bu şekilde görünüyor. Bir de hiç kirpiklerimde maskara yokken deneyeceğim bir daha. Maskaranın fiyatı dört yüz T L'ydi. Bu da iki yüz otuz T L mi iki yüz altmış T L mi net hatırlayamadım. İkisi birlikte altı yüz küsür tuttu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Öptüm.